Sağlıklı, güzel bir dünya istedik. Sağlıklı, güzel bir dünya ister çocuklarımız. Çiçekleri istedik, kuşları, balıkları. Rüzgar tertemiz salınsın gelsin istedik. Bildik ki dünyamız, doğamız, yer altından yer üstüne, gökyüzüne, çiçeğinden böceğine bir bütün. Sağlığı, bütün parçaların sağlığına bağlı dev bir organizma. Ve biz insanlar bu büyülü bütünün bir parçası. Oysa gördük ki geçmişin bize yüklediği miras, bugün doymak adına doğayı zehirlemek, yarınlarımızı yok etmek. Bize sunulan, sorumsuzca tüketmek doğal kaynaklarımızı. Çocuklarımıza yalnızca bir dünya değil, sağlıklı bir dünya borçluyuz. Neden bastığımız toprağa, içtiğimiz suya, soluduğumuz havaya ve neden kendimize karşı duyarsız yaşıyoruz?
Hızla artan nüfus ve ekonomik büyüme zorunluluğu, insanı her geçen gün daha fazla kaynak kullanımına yöneltiyor. Geleceği düşünmeksizin işleyen üretim mekanizması, bir yandan doğal kaynakları tüketirken, diğer yandan doğaya temizleyemeyeceği zararlı maddeler salıyor. Su zehirleniyor, hava zehirleniyor, toprak zehirleniyor. Canlı türleri ortadan kalkıyor. Bu tükenen canlıların yokluğu, doğanın o kendine has mükemmelliği içindeki dengesini alt üst ediyor. Biz insanlar bu mükemmel bütün içinde bir parçayız. Yolun sonu kendimizi yok etmek. Kendini bütünleyen ve varlık nedeni olan doğal çevresini kaybettiği sürece insan, yaşamını sürdürmek için yeni yaşama alanları bulmak, yeni yaşam koşulları oluşturmak zorunda kalacak. Böylesi bir çözüm şu ana kadar çok uzak bir ihtimal gibi görünüyor. Çünkü bugüne kadar evrende insanların yaşama koşullarına uygun bir başka gezegen saptanabilmiş değil. Eğer bir an önce önlem alınmazsa, milyarlarca yılda oluşmuş, insan için yaşanabilir hale gelmiş bu muhteşem gezegende yaşam, yüz yıl gibi kısacık bir zaman diliminde yok olup gidebilir. Bu gerçeği dikkate almaksızın, neden olduğu ve hızla yaklaştığı yok oluşa varan sonu engellemek yine insanların elinde. Atomu parçalayabilen insan zekası, ortaya çıkan bu enerjiyi kendine yararlı biçimde kullanabilmeyi de başardı. Bunu gerçekleştiren insan, doğayı yok etmeden üretmenin yollarını çok daha kolay bulmuştur.
Kirletmeden, yok etmeden üretmek mümkünken, niçin kaynaklarımız doğanın dengesini bozmadan, onu zedelemeden kullanılmasın? Bütün sorun bu yöntemi uygulama zorunluluğunun bilincine varmakta. Gecikmeden, sorunlar boyutlarımızı aşmadan.
İsmail Yurt, Tekeköy Aşağıçinik köyünden. Birkaç sene önce ziraatlarımızı, tütün ziraatımızı yakıyordu. Bakır ve azot. Zarar görüyorduk. Ve biz bunları avukatlara, mahkemeye verip tazminatını alıyorduk.
Samsun Aşağı Çinik köyündenim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında azot fabrikasına işbaşı yaptım. Ee, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda fabrikalardan çıkan baca gazlarından köylerimiz zarar görmekteydi.
Aşağı Çinik'te ikamet ettiğim süre içerisinde yaptığım, ürettiğim tütün mahsulünü fabrikalarımız yet- gazlarından zarar görüyorduk.
Tekkeköy'ün Aşağı Çinik köyünden Hasanoğlu Hasan Gürses. E, fabrikalar bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri kurulmuş bulunmakta. Ve bizler e, çalıştığı müddetçe e, ürünlerimizin zarar bedelini almaktayız.
Aşağı Çinik köyünden Hasan Günaydın. Bundan iki sene evveli köyümüze fabrikanın zararı çoktu. Tarlalarımıza ne e, tütün ekebiliyoruz, ne mısır, ne buğday. Evlerin yanına sebze e, yapamıyorduk. İki sene evveli e, bakarsın ki e, tam sebze zamanı fabrikadan gelen zehir olduğu gibi kurutuyordu ama bu iki sene zarfında böyle bir zarar görmedik. Şimdiki halde zarar yok.
Fabrikalarımız bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarında o günkü teknoloji ile dizayn edilmiş ve, e, kurulurken birlikte gerekli temizleme ve arıtma sistemleri de öngörülmüştür.
on dokuz yıl önceki teknolojiyle üretim yapmak, rekabet etmek mümkün olmadığı gibi çevre kirliliği ile ilgili zararları en aza indirmek ve yöre halkının duyarlılığını da dikkate alınarak bu yatırımlara gidilmiştir. Arıtma ünitelerimizin mevcut otuz üç adet arıtma ünitemize ilaveten yirmi sekiz adet daha arıtma ünitesi sisteme dahil edilmiştir. Arıtma ünitelerimizin bugünkü cari fiyatlarla tesis değeri on beş milyar Türk lirasıdır. Bu tesisleri sürekli olarak çalıştırabilmek için öngörülen enerji masrafı seksen sekiz yılında bir milyar yüz kırk yedi milyon Türk lirası, bakım, onarım ve işletme masrafları olarak da yüz altmış milyon Türk lirası para harcanmaktadır. Bu yatırımlara karşılık olarak sağlanan kazançlar ise bin dokuz yüz seksen yedi Mart ayında sülfat asit fabrikasının devreye girmesiyle, yani, e, rehabilitasyon işlemlerinin tamamlanması ve devreye girmesiyle bugüne kadar on bir bin sekiz yüz yirmi üç adet yöre halkı tarafından ikame edilen davalar karşılığı on milyar Türk lirası parası ödenmiş iken yirmi bir aydan beri bir tek dava ikame edilmemiş ve tespit yapılmamıştır. Böylelikle fabrikalarımızın çevreye bıraktığı atık maddeler daha sonra yürürlüğe giren çevre kanununun belirttiği sınır değerlerin de altına indirilmiş ve bu iyileştirme yapılmadan önce karşılığı ödenmek zorunda kalınan tazminat davalarından da, e, davaların da devamı önlenmiştir.
Bu iki sene zarfında fabrikamızın rehabilitasyon çalışmaları nedeniyle köylerimizde hiçbir zarar yoktur. Ee, şimdiki bu durumlardan çok memnunuz.
Fabrikadan gelen zehir olduğu gibi kurutuyordu ama bu iki sene zarfında böyle bir zarar görmedik. Şimdiki halde zarar yok.
Azot sanayide çalışıyorum. Ve birkaç sene önce fabrikalar yakıyordu. Rehabilitasyon oldu dolayısıyla bu durumda fabrikalarımız yakmıyoruz. Bu an için memnunuz.
seksen yedi seksen sekiz yılları içerisinde iki senedir hiçbir mahsulümüze zarar olmadığından, fabrikalarımızın restorasyonu olduğundan memnunuz.
E, iki sene zarfında rehabilitasyon olması nedeniyle e, ürünlerimize hiçbir zarar bulunmamaktadır.
Diğer bir kazancımız ise sülfat asit fabrikasında verimliliğin arttırılması, çevreye verilen zararın en aza indirilmesi, sistemden çıkan gaz ve sıvıların sisteme geri döndürülmesiyle yaklaşık olarak seksen sekiz fiyatlarıyla bir milyar yüz kırk yedi milyon Türk lirası bir ekonomi sağlanmıştır. Asit ve gübre ünitelerimizde sağlanan kazanç ise yine çevreye verilen gaz ve sıvıların sistemlerde geri dönmesi ve sistemlerde işlenmesiyle sağlanan ekonomi seksen sekiz yılında iki onda iki milyar Türk lirasına ulaşmıştır. Ayrıca ünitelerimizden atık olarak çıkan pirit külü daha önce çevre kirliliğine neden olurken şimdi bir onda dört milyar Türk liralık bir artı kazanç haline getirilmiştir. Sonuç olarak bu yatırımlarla ülke ekonomisine ve doğasına önemli katkılarda bulunmuştur.
Görüyoruz ki zamanında önlem alınmazsa, işin başlangıcında gerekli koşullar oluşturulmazsa, doğayı, kendimizi korumak her geçen gün daha pahalıya mal oluyor. Geçmişin yanlış uygulamalarının zararlarını ortadan kaldırabilmek için yapılan tüm harcamalar devletimizden, dolayısıyla kendi cebimizden karşılanıyor. Oysa bugün bu maddi kaynaklara yeni hastaneler, okullar, yollar, fabrikalar yaptırabilmek için ihtiyacımız var. Dünyanın birçok ülkesinde çözümsüz, geri dönülemez boyutlara varan çevre kirlenmesi, ülkemizde henüz bu boyutlara varmadı. Ama her geçen gün büyüyen lokmalarla tüketiyoruz geleceğimizi. Her geçen gün daha sorumsuzca yutuyoruz yaşam kaynaklarımızı.
Hava kirleniyor, su kirleniyor, toprak verim kaybediyor. Kısaca doğal çevremiz yaşanılır olmaktan çıkıyor. Böyle sürerse gelecekte bu tür sorunlar bizim de çözümleyebilme imkanlarımızı fazlasıyla aşmış olacak. Sorunların çözümlenemez hale gelmesine fırsat vermeyelim. Diğer ülkelerin yaşadığı olumsuz deneyimleri yaşamamız gerekmiyor. Bizler büyük küçük hepimiz önce kapımızın önünden başlayarak sokağımızdan, kentimizden derin bir soluk almak için gittiğimiz kırdan başlayarak yaşadığımız dünyaya sahip çıkmalıyız. Daha fazla gecikmeden sınırlarımızı korumada gösterdiğimiz titizliği, sınırlarımız içindeki toprağımız içinde gösterelim. Birçok ülkenin yaşadığı çevre sorunları bizim de kapımızda. Kapının çalmasını beklemeyelim. Soluklandığımız, yaşadığımız çevrenin sorunu benim, senin, onun, hepimizin sorunu. Yok etmeye durduğumuz doğanın yaşam kavgası bizim kavgamız.
Evrendeki milyarlarca gezegen içinde insanların yaşayabileceğini bildiğimiz tek yerin dünyamız olduğunu unutmayalım.